Haziran sonunda gelecek olan Yengeç yeni ayı bize müjdelerle gelecek mi?
Evet. Vallahi Haziran sonunda gelecek olan Yengeç yeni ayı özellikle şunu söylemem gerekiyor. Ha, e, sevgili yükselen koçların ve güneş burcu koçların kariyer ve aile arasında denge sağlamakta zorlanabileceklerinin bilgisini bizlere veriyor. İş ve ev hayatında karışıklıklar, belirsizlikler yaşayabilir yükselen koçlar ve güneş burcu koç olanlar. Bu yüzden sabırlı olmalı, detaylı planlar yaparak hareket etmeleri gereken bir zamandan geçecekler. Özellikle aile ve yuva konusunda yeni başlangıçlar yaşayabilecekleri de bir dönem olacak. Ev hayatlarında bir hareketlilik yaşanacak. Ev değiştirme, taşınma ya da evle ilgili büyük kararlar alma gündemlerine gelebilir. Buna dikkat etmeleri gereken bir zamandan geçiyorlar. Yine özellikle aşk hayatlarında ise hayallerini gerçeğe dönüştürmek için romantik ve idealist adımlar atmaları adına gerçekçi yaklaşmaları gerekiyor ilişkilerinde. Özellikle arkadaş ve sosyal çevre ve gruplar arasında çatışma yaşamamaları, yapıcı adımlar da bulunmaları gerekiyor.